Amelleri süte benzetirsek, o amelde Allah'ın rızasından başka güdülen bütün maksatları da suya benzetebiliriz. Nasıl ki süte su katıldığında artık süt gibi görünse de süt olmaktan çıkar, aynen bunun gibi Allah'ın rızası için yapılan salih amel sütüne başka maksatlar hükmündeki suyu katarsak, o güzel salih amelde artık salih olmaktan çıkar. Amellerini bu şekilde Allah'a satacağını zanneden adam da sadece kendisini kandırmış olur. Böyle bir adamın halini şu örneklerle biraz daha iyi anlamak mümkündür. Örneğin bu adamın hali, para kesesini ağzına kadar çakıl taşlarıyla dolduran kimsenin haline benzer ki herkes onu zengin zanneder. Ama o elindeki kesenin içindekilerle bir ekmek bile alamaz. Veyahut bu adamın hali bir oda dolusu sahte parası olan adama benzer ki herkes onun zenginliğine imrenir. Lakin o paralar onun hiçbir işine yaramaz ve onlarla hiçbir ihtiyacını temin edemez. Hatta sahtekarlık yaptığı için ceza görür. Allah'ım bizleri yaptığı ibadetlerinde yalnız senin rızanı ve sevgini kazanmak niyetinde olan ihlaslı kullarından eyle. Amin.